Hepinize merhaba arkadaşlar. Ee, bu videoda N on bir'de şahıs firması nasıl açılır, e, mağaza nasıl açılır, gerekli evraklar nelerdir, bunlardan bahsedeceğim. N on bir'de arkadaşlar öncelikle satış yapmak için vergi numarasına sahip olmanız gerekir. Ee, yani basit usul bile olsa şahıs firması açmanız gerekiyor arkadaşlar. Bu gittigidiyor gibi, e, bireysel satışın olmadığı bir site N on bir. Ee, şahıs firmaları için şöyle belgeler gerekir arkadaşlar. Vergi levhası, imza sirküleri, nüfus cüzdanı fotokopisi, e, bir de banka hesap dekontu yeterlidir arkadaşlar. E, bu Mersis numarası vesaire onları girmenize gerek yok yoksa. Daha sonra arkadaşlar yine N on bir, e, satıcı üye panelinden yaklaşık on on iki sayfalık bir sözleşmeyi indirip yazıcıdan çıktı alıp tek tek her köşesini kaşeleyip imzalayıp bunları taratıp N on bir paneline yüklemeniz gerekiyor arkadaşlar. Ee, kısacası prosedür böyle arkadaşlar. Üye olduğunuz andan itibaren mağazanız açılmış, e, o, açılış yapmış olsanız bile arkadaşlar resmi olarak, e, bu evraklar N on bir tarafından onaylanmadığı sürece, e, satışa başlayamıyorsunuz arkadaşlar. Bu da yaklaşık, e, beş on günlük bir süreçtir. Ya daha kısa da sürebilir arkadaşlar. E, bunlar onaylandığı takdirde N on bir mağazanız satışa uygun hale gelir ve, e, bu şekilde satışa başlayabilirsiniz arkadaşlar. Sorularınız varsa aşağıdan yorum olarak belirtebilirsiniz arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.